Emekli zammı önerisi Mehmet Şimşek'e takıldı. Ankara kulislerinden sızdı. Emekli maaşlarına yapılacak zam merakla beklenirken kulislerden dikkat çeken bir iddia sızdı. İddiaya göre M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin zam önerisi Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'e takıldı. Emekli maaşlarına refah payı ile birlikte yapılacak zammın önümüzdeki hafta açıklanması bekleniyor. Enflasyon rakamlarının açıklanması ile birlikte emekli maaşlarına refah payı ve diğer ek zamlar dışında yüzde otuz yedi nokta elli yedi zam yapılacağı ortaya çıktı. Bu rakamın diğer faktörlerin devreye girmesi ile birlikte yüzde kırk dokuza kadar yükselmesi bekleniyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Temmuz ayında yapılan zamlar öncesinde emeklilere yedi bin lira seyyanen zam yapılmasını ve bunun kök maaşa yansıtılması gerektiğini söylemişti. Ancak Bahçeli'nin bu talebi sonrasında gündeme gelmedi. Emekli zammı önerisi Mehmet Şimşek'e takıldı. Ankara kulislerinden emekli maaşlarına yapılacak zamla ilgili çarpıcı iddialar sızdı. Kısa Dalga yazarı Mehmet Çetingüleç, Bahçeli'nin zam önerisinin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e takıldığını yazdı. Çetingüleç yazısında Şimşek'in öneriye sıcak bakmadığını belirtti. Çetingüleç'in yazısına göre Bakan Şimşek, yüksek zammın fiyat artışına yol açacağını gerekçe göstererek bunun emeklilere en büyük kötülük olacağını söyledi. Bakan Şimşek'in daha önce de asgari ücrete yapılacak yüksek bir zamma karşı olduğu iddiası kulislere yansımıştı. Mehmet Çetingüleç'in yazısı şöyle. Temmuz zammından önce emeklilere seyyanen en az yedi bin lira ödenmesini isteyen M H P lideri neden suskun? Devlet Bey bir şey isteği zaman iktidarın, hayır, demesi mümkün değil. Kamuoyunda genel inanış böyleydi. Ancak, geçen Temmuz ayında emeklilere en az yedi bin lira seyyanen zam yapılmasını ve bunun kök maaşa yansıtılmasını isteyen M H P liderinin talebi hala karşılanmadı. Tam tersine, emeklilerin büyük bölümüne, kök maaş garabeti yüzünden zam yapılmadı, üçte birlik kısmı ise yüzde yirmi beşle geçiştirildi. Oysa Devlet Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptığı görüşmede de konuyu gündeme getirmişti. Aradan altı ay geçtiği halde hiçbir gelişme olmadı ama bu talebin yerel seçim öncesinde karşılanacağı yönünde genel bir kanaat oluştu. Önümüzdeki hafta maaş zammı açıklanacak. Yıllardır göz ardı edilen, ekmek ve yumurta kuyruklarına mahkum edilmiş emeklilerin refahını gerçek anlamda artırmak için umut verici bir sinyal henüz alınmış değil. Ne Devlet Bey'den ses çıkıyor, ne iktidardan. Peki bu sessizliği hayra mı yormak lazım? Kulislere yansıyan bilgi şöyle. Devlet Bey'in talebi Mehmet Şimşek'e de iletilmiş ama maliye buna sıcak bakmamış. Şimşek yüksek zammın fiyat artışlarına yol açacağını ve bunun emekliye kötülük olacağını söylemiş. Dengeli ve enflasyon hedefleriyle tutarlı bir zammın daha fazla yarar sağlayacağına dikkat çekmiş.
Ancak, genel olarak yüksek zamma karşı çıkmakla birlikte kök maaşı yedi bin beş yüz ve altında olanlar için özel bir düzenleme yapılmasına maliyeden izin çıkmış. Maliye Bakanı Şimşek başka bir dünyada yaşıyor anlaşılan. Çünkü, emeklilerin artık beslenme sorunuyla karşı karşıya. Hesap ortada. Asgari ücrete yapılan yüzde ellilik zam gıda maddelerinin fiyatlarına anında yansıtıldı. Yani, emekliye yüzde elli zam verseniz bile reel olarak yaşam kalitelerinde hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden, en düşük maaşın acilen yirmi bin liranın üzerine çıkarılması gerekiyor. Emeklinin son yirmi bir yılda kaybettiği refah seviyesine ulaşabilmesi için en düşük maaşın çıkarılması gereken nokta yirmi beş bin lira. yüzde yüzün üzerinde bir zamma ihtiyaç var, bu abartılı bir talep değil. Bağımsız hesaplayıcıların oluşturduğu ENAG'a göre iki bin yirmi üç yılı enflasyonu yüzde yüz yirmi yedi. TÜİK'in açıkladığı yüzde altmış dört nokta yetmiş yedilik rakam kamuoyunda inandırıcı bulunmuyor. Emekliler iyice yoksullaştığı için aldığı maaşla mutfak masrafını karşılamaya çalışıyor. Son bir yılda gıda harcamalarındaki artış oranı TÜİK'e göre bile yüzde yetmiş iki. Biz emekliye zam yüzde otuz yedi mi olsun, yüzde elli mi diye tartışıyoruz. Türk İş'in Aralık ayında açıkladığı açlık sınırı on dört bin lira, yoksulluk sınırı kırk yedi bin lirayı geçti. Hala yedi bin beş yüz liralık aylığı on bin liraya çıkarma hesabı yapanların bu rakamlara bakıp vicdani muhasebeye yönelmesi gerekir. Maliye tasarruf yoluyla enflasyonu düşürmek istiyor. Haklı. Tasarruf yapılmalı ama emekli maaşlarından tasarruf edilerek enflasyonu düşürmeye çalışmak en kolay yol. Aynı zamanda en zalim yöntem. Tasarrufu devlette yapacaksınız. Daha önce söylemiştik, bir kez daha hatırlatalım. Bir devletin itibarının göstergesi emeklilerinin, çalışanların yaşam kalitesidir. Refahıdır. Çin, Hindistan gibi ülkeler hızla gelişiyor ancak çalışanlara, emeklilere düşük maaş ödedikleri için dünya kamuoyunda itibarlı bir yerde ulaşamıyorlar. Yaşlı insanları ekmek kuyruğunda saatlerce bekleterek itibar kazanılmaz. Enflasyonu emekli maaşıyla düşürme sevdasından vazgeçilmezse, iktidar kendi kendini bitirecek. Ayrıca, son yirmi bir yılda emeklilerin aleyhine yapılan tüm düzenlemelerden vazgeçilmesi gerekir. Aylık bağlama oranı yüzde yetmişten yüzde otuz beşe düşürüldü. beş yıl önce kök aylığı diye bir şey uyduruldu. Bunun da ortadan kaldırılması lazım. Seyyanen zam veriyorsunuz, sonra, kök aylığına zam yapılmamıştı, diye verdiğiniz parayı geri alıyorsunuz. Böyle kandırmacı olmaz. Emeklilerin kafasını da cüzdanını da daha fazla karıştırmayın. El insaf artık.